Simpra Inventory ödeme tipleri. Simpra Inventory'de tedarikçilere yapılacak olan ödemelerin türleri ve takibi yapılabilmektedir. Bunun için satın alma altında ödeme ve takip sekmesine tıklıyoruz. Öncelikle ödeme takibi yapılması için ödeme tiplerinin belirtilmesi gerekir. Ödeme tiplerine erişmek için ödeme tipi butonuna tıklıyoruz. Burada görüldüğü gibi 3 adet ödeme tipi belirtilmiş. Yeni ödeme tipi ekleyebilir veya mevcut ödeme tiplerini değiştirebilir ya da silebiliriz. Ödeme tipi ekle diyorum. Örneğin çek ödemesini ödeme tiplerimize ekleyelim. Ödemelerin sistemde oluşması için alımların faturaya çevrilmesi esnasında ödeme günü belirtilebilir. Bunun için alımlar modülüme geri dönüyorum. Daha önce Metro Gross Market'ten yaptığım alıma geldim. Bunu faturalaştır dedim. Görüldüğü gibi bir fatura numarası giriyorum. Fatura tarihimi girdim. Faturanın brüt toplamını yine işledim. Ödeme türü peşin dersem herhangi bir ödeme çıkmayacaktır. Buradan ödeme tipi de istenildiği gibi yine belirtilebilir. Ama gelecek tarihli bir ödeme planım varsa vadeli deyip ödeme tarihimi örneğin ayın 29'una planlayabilirim. Faturayı kaydet dedim. Faturalı alımlarda faturam gözüktü. Daha sonrasında tekrar ödeme ve takip ekranıma geldim. Ödeme ve takibin ilk ana ekranında görüldüğü gibi tedarikçilerimize yapılan ödemeler gözükmekte. Burada bir tedarikçi filtresi ve ödeme tipi filtresiyle birlikte tedarikçilerimize yapacağımız veya daha öncesinden yaptığımız ödemeler ekranımızda yer alacaktır. Örneğin tedarikçilerimizden sadece Metro Gross Market'i seçtim. Ödeme tipinin tamamı olarak seçtim. Tüm ödeme tiplerini gözükmesini istiyorum. Bu firmaya toplam borcum, toplam ödediğim ve bu firmadan yaptığım toplam alım önümüzde durmaktadır. Dolayısıyla buradaki verilen tarih önemlidir. Bu tarih aralığındaki bu firmaya yaptığım tüm ödemeler bu kriterlerle karşıma gelmiştir.
Gerçekleştirdiğim ödemeleri girmek için ödeme ekle butonuna basıyorum. Örneğin Metro Gross Market'e bugün tarihli firma kredi kartıyla 1500 liralık bir ödeme yaptım. Ödemeyi yapıp gerçekleştirdiğim zaman toplam ödeme miktarım artarken toplam borç alanımın azaldığını gözlemlemekteyim. Tedarikçi takvimine girildiğinde ise yaptığım ödemelerin detayları ve bundan sonra yapacağım ödemelerin de detaylarını görme imkanım bulunmakta. Dolayısıyla haftanın toplamına bakıldığında Şubat'ın 3. haftasında bu kadar ödeme yapmışım. Bir sonraki hafta bu kadar ödeme yapmışım. Bir sonraki hafta bu kadar ödeme yapmışım, yapacağım şeklindeki detayları da burada bulmak mümkündür. Örnek olarak az önce Metro Gross Market'e yaptığım 149.04'lük fatura girişimin ödemesinin ayın 29'unda olduğunu tedarikçi takviminde görebilmekteyim.